Ağustos Trabzon'dayız. Türkiye'de 19 Temmuz itibarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi kapandı. 1 Ekim'e kadar meclis tatil. Yani 1 Ekim'e kadar tüm milletvekilleri tatilde olacak. Oysa Türkiye'de büyük orman yangınları var, ciddi iktisadi krizler var, adalet skandalları peş peşe geliyor ve yurttaş canından bıkmış durumda. Geleceğe bir güven duymuyor. Böyle bir zaman dilimi içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin topluma zaman ayırmak, onu dinlemek ve sorunlarını çözmek için gayret etmek yerine başka faaliyetlerin peşine düşmesi kabul edilemez. Bu çerçevede Ağustos ayı boyunca 81 ilde 137 milletvekilimiz, 60 parti meclisi üyemiz ve Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimiz birlikte bir çalışma yapıyorlar. Ağustos'ta 1374 iş günü boyunca bizler alanda olacağız, sahada olacağız ve yurttaşlarımızla birlikte gayret edeceğiz. Şunu söyleyelim, dün itibarıyla Ekrem İmamoğlu, Trabzon'un evladı Ekrem Başkan'ın ve çok sayıda başkanımızın tutsak edilmelerinin 150. günü aslında sadece bu adaletin tutsak edilmesi değil, sadece başkanlarımızın tutsak edilmesi değil, Türkiye'nin geleceğinin çalınmasıdır. Çünkü Ekrem İmamoğlu tek başına bir belediye başkanı değildir. Ekrem İmamoğlu Türkiye'nin tarihinde ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde ilk kez ön seçimde bir günde 15,5 milyon oy almış. Arkasından yürütülen imza kampanyalarında bu sayının 22 milyonun üzerine çıktığı, dijital kampanyanın başlamasıyla çok daha yükseklere çıkacağı, halkın iradesini arkasına almış bir siyasetçidir. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nu tutsak etmek, Türkiye'nin geleceğini tutsak etmektir. Bu alanda yaşanan adaletsizlikleri hep beraber biliyoruz. Daha dün İnan Güney arkadaşımız gözaltına alındı ve arkasından tutuklandı. Bizim belediye başkanlarımıza eğer CHP'de kalırsan seni tutuklarız, iş yerine basarız, çökeriz onlara ama AKP'ye geçersen belediye başkanlığına devam edersin gibi Türkiye'nin tarihinde görülmemiş, adaletle ve hukukla açıklanamayacak skandal teklifler yapılmaktadır. Buna karşılık verilen yanıtı dün Aydın'da gördünüz. Aydın'da onursuzluğa karşı, haksızlığa, hukuksuzluğa karşı, Türkiye'nin geleceğini çalma, demokrasiyi rafa kaldırma girişimlerine karşı bir halkın nasıl direndiğini hep beraber gördük. Bu faaliyetler, bu çabalar devam ediyor. Çünkü biz Bayrampaşa'da çarşamba günü mitingdeydik. Cuma günü Kırşehir'deydik.
Pazartesi günü Aydın'daydık, çarşamba günü Beyoğlu'da olacağız. Yani bir haftada Cumhuriyet Halk Partisi 4 miting yapıyor. Mitingde yurttaşı çağırıp ona derdinizi anlatıyorsunuz. Ama aynı zamanda yurttaşın derdini dinlemektir asıl mesele. Bu nedenle bir kez daha ifade ediyorum ki bütün kadrolarımızla sahadayız. Hani diyorlardı ya bize, yurttaşın yüzüne bakamayacaksınız, ailenizin gözlerine bakamayacaksınız diyorlardı. Ben Edirne'den yola çıktım. Bugün Trabzon'dayım, yarın Kars'ta olacağım. Hani derler ya, Edirne'den Kars'a kadar. Pazarlara, fabrikalara giriyorum. Yurttaşın gözlerine bakıyoruz. Bugüne kadar da bir tek kişiden olumsuz bir tek şey duymadık. Siz sahalara çıkamıyorsunuz. Sahada ben AKP'li bir milletvekili görmüyorum. Bir belediye başkanı görmüyorum. Demek ki vatandaşın gözüne bakabilmek için, başının dik, alnının açık olabilmesi için hukuka uygun, adalete uygun davranman lazım. Biz kadrolar olarak bunun peşindeyiz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye bir sanal gündemin peşine düşmüş. Biraz evvel il başkanı açıkladı. Adil Karaosmanoğlu şöyle demiş, böyle demiş. Trabzon'un başka derdi mi yok arkadaşlar? Türkiye'de insanlar 25 bin lira açlık sınırının altında yaşayan 30 milyon yurttaş var. Hangisinin umurunda? Kulelerde, saraylarda yaşıyorlar. Sanal gündemlerle, yargının araçsallaştırmasıyla, cübbenin arkasına saklanarak adeta rejimlerini devam ettirmeye çalışıyorlar. Asgari ücretli 8 milyon insan yılbaşından bu yana 22 bin TL almaya devam ediyor. 16 milyon emeklinin en az yarısı açlık sınırının altında. 4 milyon emekli 16 bin TL para ile ailesini geçindirmeye çalışıyor. Mühendisler evlerinin kiralarını ödeyemiyorlar. Kamu çalışanları. Ve Türkiye'de geniş tanımlı işsizlik 13 milyona çıkmış. Dolayısıyla bütün bu meseleleri konuşmak ve çözmek zorundayız. Burada fındık son derece önemli. Gideceğiz Ardahan'da, Kars'ta hayvancılık son derece önemli. 1 kilogram kıyma 750 TL. İnsanlar 365 gün boyunca yılda ortalama 7 kilogram kıyma tüketebiliyorlar. Bu ortalama. Çok sayıda eve Kurban Bayramı'ndan Kurban Bayramı'na belki et giriyor. Kimin umurunda? Onlar bize laf etsinler, kendi saraylarında yaşamaya devam etsinler. Buna izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Buna izin vermeyeceğiz. Türkiye'nin halkı, milleti ayağa kalkmış durumdadır. Türk milleti bunlara teslim olmayacak. Hep beraber bu kağıttan kaplanları yeneceğiz. Akıllarına şöyle bir şey geliyor olabilir. Bunlar bağırırlar, çağırırlar, susarlar.
19 Mart'ta Ekrem Başkan'ı gözaltına aldı. 23 Mart'ta tutukladıkları zaman da böyle düşünmüşlerdi. Daha Haziran gelecek, Temmuz gelecek, Ağustos gelecek, sıcaklar başlayacak. Kimi yanınızda bulacaksınız diyorlardı. İşte Ağustos bitiyor, milyonlar tek yürek sahalarda, sokaklarda olmaya devam ediyor. Dolayısıyla sadece bizim direnmemiz değil, bundan çok daha kıymetli olan milletin direnmesidir. Türk halkı teslim olacak bir halk değildir. Er geç o sandık önümüze gelecek, aday yanımıza gelecek. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bunları tarihin çöplüğüne yollayacağız. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi kanun çıkartabilecek çoğunluğa sahip olacak. Bunlar iklim yasası çıkartır, Türkiye'nin iklimini satmaya çalışırlar. Zeytin ve maden yasası çıkartır, Türkiye'nin ağaçlarını, ormanlarını, meralarını süper izin yetkisi çerçevesinde talan etmeye çalışırlar. Vatandaşın gerçek sorunlarına ilişkin meclis çalıştırılmaz. Ama Cumhurbaşkanlığı bizde olduğu zaman, meclis çoğunluğu bizde olduğu zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi tekrar saygınlığına kavuşacak ve milletin derdini çözmek için yasama faaliyetinde bulunmaya devam edecek. Ben burada bulunan milletvekili arkadaşlarımızla beraber Trabzon'da saha çalışmasına çıkacağız. Vatandaşı dinleyeceğiz. Dediğim gibi şu anda 20 ilde eş zamanlı olarak basın toplantısı yapılıyor. Her hafta 20 il dolaşıyoruz çünkü ve böylece Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl sahada olduğunu, nasıl dimdik ayakta olduğunu dosta, düşmana gösteriyoruz. Ben bu düşüncelerle Trabzon basını aracılığıyla Trabzon'un seçkin halkına selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyorum. Hiç kimse enseyi karartmasın. Bu memlekette demokrasiyi ve adaleti dimdik ayakta tutacağız. Demokrasiden ve adaletten yana olan herkesi birlik, beraberlik içerisinde çalışmaya davet ediyorum. Çok teşekkür ederim, saygılar sunarım.